Merhaba Anıl, nasılsın?
Selam Hakan, seni sormalı.
İyidir vallahi, ne olsun, nasıl gidiyor? Settesin, sürekli yoğunsun herhalde.
İyi git.
Yazı çalışarak geçirdin.
Evet. Bütün yazı çalışarak geçirdim. Aslında çalışarak yaz geçirmeyi de özlemişim. İyi geldi bana açıkçası ya. Hani öyle çok pişman değilim yani. Bir şey kaçırdığımı da düşünmüyorum. <laughs>
Peki şimdi ayağın sakat Sen Çal Kapımı dizisinde alçılı.
Evet.
Bu dizi, yani rol icabı mı, gerçekten sakatlandın mı?
Hı hı. Ya evet, 5. bölümün çekimleri sırasında böyle talihsiz bir kaza geçirdim ama çok önemli bir şey değildi. 2 bölümde toparladık. Şimdi basıyorum. Yani önümüzdeki bölümlerde yine koltuk değneklerinden kurtulmuş haldeyim. Biz denize girerken böyle kayaya çarptı ayağım ve böyle bir talihsiz kaza yaşadık. <laughs> Çok teşekkür ederim ya.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
Oyunculuk yolculuğunu tanımlayan en iyi cümle nedir?
Sana olan güveni boşa çıkarmama hırsı diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü bizim her işimizde birileri kurduğu dünyada sana güveniyorlar, bir şeye emanet ediyorlar, bir karaktere emanet ediyorlar. Ve bence onu mahcup etmemek, hem kişileri hem de izleyiciyi mahcup etmeme çabası diyebilirim.
Şimdi bir senedir bekarsın, değil mi?
Evet, bir seneyi geçtik, evet.
Bir seneyi geç, peki senin kapını çalan oldu mu bu dönemde? Sürpriz kapı çalmalar yaşadığın oluyor mu?
<laughs> Tabii ki, tabii ki oluyor. Bizim de kapımız çalındı. Kimini araladık, en sonunda kapımızı açtık. Tabii ki ya, yani hani sonuçta hayat devam ediyor ve aşk da hayatın en önemli yerinde.
Aa,
Onu yaşamak lazım her daim bence.
bir daha evlenir misin? Yoksa bir daha şey var mıdır hani kimi evlenip ayrılanlar da böyle tövbe ederler ya, işte bir daha evlenmem, bir daha artık hani aşk olsun da evlilik olmasın falan, öyle yeminler tövbeler var mı hayatında?
<laughs> Ya keşke bunları kayıt dışı konuşabiliyor olsaydık. <laughs> Çok iyi sohbet ederdik ama şimdi şöyle diye <laughs> başlayacağım.
Tabii tabii. Ve sabah sabah bir anda böyle sorulara maruz kaldın değil mi?
Çok iyi.
Böyle kaldın.
Abi harika, harika sorular. Harika. Baba şöyle, şimdi benim düşüncem şu. Hani öyle çok keskin hatlarla çizmemekle beraber ben birazcık o kafadan uzaklaştım. Hani birazcık hani o durumda değil. Bir kere çok taze benim durumum. Dolayısıyla ben isterim ki bundan sonraki süreci biraz daha böyle topu yere basarak oynamak isterim. Kesinlikle emin olduğum dönemde veya işte hani bunun olması gerekiyorsa da olur ama öyle bir hani haldır haldır hadi tekrar o kafalara gireyim birazcık zor gözüküyor bende. Şu dönem için öyle en azından.
Peki söyleyeceğim bir cümleyi tüm dünya duyacak olsa ne söylerdin?
Gülün!
<laughs> Doğru diyorsun.
<laughs> Gülün.
Peki yapmaktan utandığın ama buna rağmen gizli gizli yaptığın bir şey var mı?
<laughs> Şimdi bir sürü şey aklıma gelip hiçbirini söylemeyeyim hani. Daha cool bir şey arıyorum şu anda. Bir dakika. Hep yapmaktan utandığım şarkı söylemek.
Ha, güzel. Sesin şey midir, kötü müdür?
Abi sesim kötü değil. Über kötü. Yani ben akustiğin en iyi olduğu banyoda kendime bile şarkı söylemiyorum. Öyle bir durum içindeyim ya.
O derece kötü.
Annem bak burada inanamazsın. Ya kirpi bile yavrusunu pamuğum diye sever ya. Annem bana diyor ki oğlum Allah aşkına şarkı söyleme diyor ya. Allah.
<laughs>
Hani yapmaktan hep utanırım. Böyle sesim içime kaçar böyle yanımda şarkı söylendiği zaman. Hep sesim içime kaçar. Ama böyle gizli gizli tek başıma kaldığım zaman da bağıra bağıra çirkin sesimle şarkı söylediğim olmuştur.
Peki yapmaya başlayınca duramadığın bir şey var mıdır?
Yemek. Yemek yapıyorum ve yapmaya başlayınca da duramıyorum.
Yemek. Güzel yemek yapar mısın?
Çok güzel yemek yaparım. Yani bilmiyorum o kadar yani yemeğimi yemiş olanların tabii söylemesi.
Tabii tabii iddialı açıklamalar. Çok güzel.
Yani çok, çok, <laughs> evet çok güzel yaparım aslında. Gerçekten öyle. Çünkü bir dönem yemek programları da sunmuştum. Oradan çok hem göz aşinalığım hem de birazcık elim de gelişmişti. Ayarları tutturuyorum. Birazcık süslemelerde de iyiyim. Özellikle et konusunda başarılı olduğum söyleniyor. Yani bir makarna yapıp bırakmam ben yemeği. Yani makarna yanına patates salatası da yapalım. Aman şu da güzel olur.
Ha, birkaç çeşit olsun.
Biraz da böyle şunu bir şey yaptık mı? Evet, biraz çeşitlendirmeyi seviyorum.
Zengin sofralar. Evet.
Aynen öyle.
Peki sevgilinin odasında bir obje olsan ne olurdu?
Yorgan olurdum.
<laughs> Niye?
Ne bileyim sarılıp yatsın işte abi. <laughs>
Falan.
Tabii böyle örtülsün, sarılsın.
Peki görünmez olsan ilk ne yapardın?
<laughs> Beşiktaş'ın maçına giderdim abi. Yani malum pandemiden ötürü statta izleyemiyoruz. Görünmez olsam Beşiktaş'ın maçına gider izlerdim yani.
<laughs> Güzel. Güzel. Şimdi mesela sosyal medyana falan bakıyorum. Çok hızlı yükseliyor takipçi sayıları falan ve böyle bayağı sana ilgi var.
Evet. Evet, evet.
Şimdi tabii bu yeni nesil demeyelim de oyuncularda hep şeyi görüyoruz. Artık olaylar sosyal medya üzerinden işliyor ya, tacizler, teklifler, aşk teklifleri şeyler.
Hı hı. Evet.
Yaşıyor musun böyle şeyler?
Çok, çok tabii.
Yani neler geliyor?
Ya çok ya benim genellikle ama benim genel hep böyle olmuştu. Yani dijitalle ben hep barışık.
Hep sosyal medyadan yürümüşlerdi diyorsun.
Evet, yakındım hep yani. Başka <laughs> mecralarda. Yani hep böyle bir yakındım ama ya beni hiç böyle rahatsız eden bir yaklaşım görmedim beni takip eden kitleden hiçbir zaman. Şimdi evet çok yoğun bir yükselme, çok yoğun bir talep, yoğun bir etkileşim durumu içerisindeyim. Burada dahi herkes çok seviyeli, herkes çok güzel yaklaşımlarla geliyorlar. Kimileri kızımla olan ilişkimden, kimileri Beşiktaşlı oluşumdan, kimileri oyuncu oluşumdan. Tabii ki belli bir kesimde işte farklı niyetlerle yaklaşıyor ama hangi niyetli olursa olsun hep güzel cümleler görüyorum. Yani karşılığında cevap verebileceğim sorular geliyor. Bunlar hoşuma gidiyor benim ama tabii dediğin şeyler de var tabii. Yani bir yürüme, bazen tempolu yürüyüş, bazen de koşuya dönüşen <laughs> durumlar oluyor yani.
Koşuyor. Peki mesela sosyal medyadan tanıştığın biriyle aşk yaşayabilir misin? Yoksa asla işte Hani dijital ortamdan olmaz gibi kurallar var mıdır? Yoksa sosyal medyadan da tanıştığın ve ilgini çeken biriyle arkadaşlık kurabilir misin veya aşk yaşayabilir misin?
Hayır, asla. Tabii ki yani sonuçta orası hayatımızın gerçeği ve en iyi insanları çözümleyebildiğin, hani bir insanın profiline baktığın zaman artık onunla ilgili bazı şeyler görebiliyorsun. Hani bazen arkadaş çevresiyle ilgili fikirlerin oluşabiliyor.
Hı hı.
Yani birazcık hızlandırılmış bir durum yaşıyorsun.
Hı hı.
Bence faydalı bu noktada. Ben hiç kapalı değilim o tarz durumlara. Yani en azından orada bir başlangıç yapıp sonrasında bir karşılıklı sohbete çevirmek bence güzel.
Peki bugüne kadar başardığın en zor şey neydi?
Sanırım yani zorluk olarak görülür mü bilmiyorum ama bu piyasada var olmak. Çünkü hani evet genç ve hani bu işi yapma hayalinde olan arkadaşlarımız bazen yazıyorlar, bazen yolda gördükleri zaman soruyorlar. Onlara da söylediğim tek şey şu oluyor. Sermayem var mı? Onlar da evet abi annem babam işte destek oluyorlar, ev tutacaklar, İstanbul'a geleceğim, bilmem ne kursuna gideceğim. Hayır, ben maddi sermayeden bahsetmiyorum, psikolojik sermayeden bahsediyorum.
Hı hı.
Çünkü bizim işimiz reddedilmek üzerine kurulu. O kadar çok audition'a, o kadar çok denemeye girdim ve hepsinden o kadar çok red yedim ki seni istemiyorum diyorlar. Yani yüzüne karşı istenmiyorsun.
Evet.
Hani ve eve gidip bunun psikolojisiyle uğraşman ve ertesi gün sana sunulan yeni bir audition'a tekrar hazırlanıp aynı enerjiyle girebilme.
O motivasyonla gitmek çok zor.
Evet, o sermaye yoksa içinde gerçekten hayat çok zor oluyor.
Doğru. Peki hayattan öğrenip uygulamaya koyduğun en önemli kural nedir?
Benim başarım da budur derim. Tabii bu son dönemde oldu bende. Benim geçtiğimiz sene itibariyle hayatımın belli bir döneminin bir çizgiyle çizildiğini ve artık farklı bir döneme geçtiğimi hissettim. Ve işte enerji, Allah, evren bana bir şekilde bunun mesajlarını verdi. Şu anda bulunduğum iş, edindiğim arkadaşlıklar, yeni hayatımda hayatıma giren arkadaşların çok daha pozitif olması, önceki hayatımdaki arkadaşlıklarıma göre. Çünkü onlarla çok tüketmişiz her şeyi. Onu hissettim. Yeni arkadaşlarımla, yeni ilişkilerimle, etrafımdaki insanlarla çok daha farklı paylaşımlar yapabildiğimi görüyorum. Hem yaşım hem de bulunduğum nokta itibariyle ben çok mutluyum mesela.
Hı hı.
Ve bundan sonrasında da aldığım karar hani çok fazla insanların negatif enerjisini etrafımda bulundurmamak adına olacak. Çünkü ben hep pozitif enerji vermeye çalışan bir karakterim. Hep öyleydim. Ve etrafımda da bana enerji verecek insanları bulundurmak istiyorum olabildiğince.
Hı hı. Peki senin için bu kariyerin ne kadar ünlü olmak üzerine kuruluydu, ne kadarı gerçekten oyunculuk yapmak üzerine kuruluydu?
Benim kariyerim, ya bu tabii izlendiği zaman çok inanılır bir şey olacak mı ama hiç ünlü olmak gibi bir çabam yoktu.
Hı hı.
Dışarıda karşılaştığım insanlar da zaten bu durumu hep böyle yüzüme karşı da söylüyorlar. Daha çok ben tabii ki iş odaklı düşündüm hep. Tabii ki ünlü olmak da benim yaptığım işin bir parçası.
Hı hı.
Ve bunu da doğru yönetme gereğini de görüyoruz ki son dönemdeki dijital dünyada Doğru yönetmek gerekiyor bunu.
Hı hı.
Herhalde onu da beraber dengelemeye çalışıyorum şimdi. Yani hem kazanç hem de ünlü olma durumu.
Hı hı.
Ama öncelik kazanç elde etmek, mesleğimi yapmak gibiydi.
Süper. Çok teşekkür ediyorum Anıl vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Harikasın.
Keyifliydi.
Müthiş sorulardı yani. Hep, hep ters köşe kaldım böyle kontrpiyede.
Yok ya çok eğlendim vallahi. Çok sağ ol. Seninle sohbet çok keyifliydi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi bak kendine.
Eyvallah.
Bay bay.
Hoşça kal.